Hepinize merhaba arkadaşlar. on iki tane Pokemon topum geldi ve içinde teker teker de Pokemon'lar var. Bugün benim yanımda bir konuk var. Gel. Gel pisi pisi. Aman. Düştü konuğum. <laughs> Evet. Şimdi onlarla teker teker Pokemon'lara bakacağız. İlk Pokemon'umu uzatmadan açıyorum topumu. Şimdi buradan açılıyor galiba.
Küçük sanayide e, torna tesbih dükkanları var. Esnaf dükkanları.
Niye açılmıyor?
E, Clio Hatchback varmış. İkon paketleri. iki bin yirmi sattığıma bin pişmanım dedi.
Ha şöyle açılıyor, anladım.
Ama benim hanım Ankaralı dedi. Çocuklar iki tane çocuk küçük dedi. Ne puseti koyabiliyorum dedi bebek arabası koyabiliyorum.
Ah. Çok zor açılıyormuş. Aha!
Geri kalan dedi.
Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar, bakın.
Valizler dedi. Bir şey dedi. Onun için sattım dedi.
İçinden de ne çıktı bakıyoruz.
Sattığımdan beri dedi dedi, arabasız kaldım dedi. Perişan oldum.
Böyle bir kağıt çıktı. Evet, bu geri kapanabiliyor mu ona bakalım.
Ama cebinde duruyor.
Kapanabiliyor aynen. Şimdi ben bunu içine geri soktum. Bunları da ben bıraktır, biriktireceğim burada. Şimdi ben bunu içine geri sokayım. Bekleyin. Evet şimdi bekle bekle.
Ama için
Evet şimdi bu Pokemon'la devam edelim. Çünkü sıra sıra gidiyoruz. Evet bu Pokemon'da şöyle bir şey. Yani Pokemon değil aslında, Pokemon topu. Şimdi bunu da açıyorum. Aa, aman. Korktum bir an. Aa, bundan da iki tane çıktı.
Havuz hesabına, hesabına geçmeyecekler.
Tamam. Şöyle bir şey çıktı arkadaşlar, bakın.
bakayım.
Satış yapacağız.
Bak derin. Size de göstereyim.
Dedi, senin havuzdan hesabına aktaracaklar. Doğru mu?
Evet. Şimdi ben de bunu koyayım. Evet. Devam ediyoruz. Bekle bekle. Hayır hayır, sırayla gidiyoruz Derin. Sırayla gidiyoruz. Çünkü Derin'in en çok açmak istediği bu.
Ve şu.
Neyse. Evet, bir de şimşekli olan. Şimdi sıra bunda. Zaten bundan sonra da şimşekli var. Şimdi bakıyoruz.
Faiz oranları yüksek abi İş Bankası.
Aa, kartallı bir şey çıktı. Bundan da iki tane kart çıktı bu arada.
Beş lirası çekti dedi.
Bakın.
bir yetmiş dokuz.
Kartallı bir şey çıktı.
Bakayım.
Bakın şöyle göstereyim.
Bakayım.
Bak. Şöyle kartallı bir şekil çıktı. Şimdi bunu içine koyup geleyim. Şimdi Derin'in birinci istediği Pokemon'a geçtik. Bakın burada şimşeklik.
Evet, o benim. O benim.
Hayır, belki içindekini sevmeyeceğim. Şimdi açıyorum. Aa. Derin, bunu sana veremem ama sana iki tane Pokemon vereceğim, söz. Tamam mı? Tamam, bakacağım bakacağım tamam. Tamam. Susarsan bakacağım.
iki bin beş yüz lira kaporayı
Bakın böyle bir şey çıktı Derin'in istediklerinde. Şimdi ben de bunu yapayım. Evet geldik. Sıra Derin'in en çok istediği Pokemon'da.
İkisi benim istediğim Pokemon.
Bu arada biz içinde ne var hiç bilmiyoruz. O yüzden şaşırabiliriz. Aa, bundan aynısı çıktı. İstiyor mu?
İstiyorum.
Tamam. İçinden de şöyle bir şey çıktı.
O da benim olsun. Yani ondan olsun.
Derin, sana bir tane verebilirim. Bir tane verebilirim Derin.
Hayır. Hı.
İki tane vermem.
Asla.
Çünkü senin bir tane daha var. O yüzden iki tane verirsem sende üç tane olacak.
Bu arada videoyu açmadan şu Pokemon topunu da açtım. Yanlışlıkla. Unuttum çünkü. Evet, bundan da böyle bir şey çıktı.
Bir de şunu var.
Evet, bekle, tamam tamam. Evet, şimdi geldik beyaz topumuza. Üstünde çok garip bir işaret var. Niye? Ben de bilmiyorum. Açalım bunu da. Ama açılmıyor. Ha. Aha. Ne bu lan? Horoza benziyor.
Bakayım.
Bak bakalım. Şöyle bir şey.
Horoz.
Horoz değil, kuş. Kuş Pokemon. Şöyle bir şey.
Kuş.
Tamam.
Kuş diye Pokemon mu olur?
Devam edelim. Bekleyin bekle. Bekleyin. Elleme derin ya. Tamam tamam. Şimdi bunu açalım. M yazıyor üstünde. Bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Bu sefer gözümü kapatacağım. Derin sen bakabilirsin. Ne bu? Bakayım. Derin sana bunu asla vermem.
Verme.
Bakın. Şuna bakın.
Hiç verme. İstemiyorum benim canım. Beğenmedim.
Tamam.
Sen beğendin mi ki?
Evet. Evet, devam ediyoruz. Son dört tane Pokemon. Derin, derin elleme. Sıra böyle Pokemon'da. Açıyoruz.
Üç tane, dört tane değil.
Açıyoruz. Aman. Pikachu. Vermem. Ama senin Pikachu'un var. Senin Pikachu'un var. Evet, devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Burada güzel bir Pokemon topumuz var. Şimdi bunu açıyoruz. Aç. Açamıyorum. Bekle bir saniye. Oh, açtım. Aa, kurt adam gibi bir şey çıktı. Şuna bakın. Havalı. Güzel. Şimdi. Aa, çok güzel. Sevdim ha ben bu Pokemon'u. Evet. Son iki tane Pokemon topumuz. Bunu da açıyoruz. Aman düştü. Bunu da açalım. Aman. Çok güzel bir Pokemon çıktı. Bakın. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Tamam. Son bir tane Pokemon'umuz haberiniz olsun ha. Ondan sonra hepsini göstereceğim. Dürün, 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 dürün. Bakalım bu Pokemon topunda ne var? Aa, kırdım ya. Sleep! Sleep çıktı. Sleep! Ben bunu biliyorum. Pikachu ve Sleep'i biliyorum. Bir de şu kartalı ama ismini bilmiyorum onun. Yeah, Sleep. Şimdi Pokemon'ları tanıtmaya geçiyoruz. Puf. Bye bye. İşte bu kadardı. Boom.